Arkadaşlar herkese günaydın. Haftanın ikinci günü <clears throat> dün enflasyon geldi. Ee, yani çok iyi de gelmedi, çok olumsuz da, böyle orta şey. Ama zaten bir gün önce konuştuğumuzda hatırlıyorsanız e, zaten enflasyonda çok olumlu bir beklenti olsaydı beş on dört dibini kırdırıp e, girebilirlerdi demiştik. E, beş yirmi iki beş yirmi üçlere doğru kaldırmıştı. Orada gidip geliyoruz. beş yirmi beşi yukarı geçemiyoruz. beş on altıda e, aşağıda bir çift dip yaptık. Şimdi dolar endeksi biraz biraz bir hafif bir kuvvetlenmeye çalışıyor. Amerikan on yıllıkları e, dün biraz bir hareketlendi, biraz yukarı doğru. Biliyorsunuz bu on yıllıklarda iki seksen bir doksanlar, iki seksen ikiler önemli olacak önümüzdeki aylarda. Buranın üzerine geçtiği anda on yıllıklarda bir hareket olabilir. Onun haricinde e, buralarda birazcık daha gidip geliyor. D X Y tarafında zaten hani yatay bir bantta, geniş bir bantta doksan yedi ile doksan beş arasında gidip gelen bir bant var. Ee, şimdi tekrardan ufak ufak hafif bir tepki yapmaya çalışıyor. S and P tarafındaki e, rally e, hala momentumu azalmakla beraber yukarı doğru devam ediyor. Ama tabii hani çok istekli değil, tabii ki yoruluyor ama e, gördüğünüz gibi de hala olumlu. Burada daha önce iki bin sekiz yüz on altı ile iki bin altı yüz yirmi arasında e, iki kere gidip gelip iki bin altı yüzü kırıp hareket başlamıştı. E, yani iki bin sekiz yüz on altılar yukarıda direnç, e, öyle gidiyor. Şimdi bir baktığımız zaman S and P'ye e, daha seans içi, biliyorsunuz dün şurada bir çanak hedefimiz vardı. Burada demiştik ki iki bin altı yüz yetmiş dört ile iki bin altı yüz yirmi iki arasında e, iki tane geniş çanak var ve bunun aşağı yukarı hedefi iki bin yedi yüz yirmi yediler demiştik. E, oralara doğru yaklaşıyor. iki bin yedi yüz on üç, iki bin altı, iki bin beş yüz, iki bin altı yüz doksan altı arası şurada bir sıkışma vardı. Üzerine atıp zaten buraya oturmaya çalışıyor. Şimdi bugün iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz on üç önemli bir destek olacak burada. Bakacak. iki bin yedi yüz yirmi yedi, iki bin yedi yüz yirmi sekizler hareketin devamında gelebilir. Ee, ama e, hani gördüğünüz gibi yani mesela bu arada sıkışıyor sıkışıyor kırıyor, hani bir on puan çıkıyor, ondan sonra orada duruyor. Yani e, büyük hareketler artık gelmiyor. E, çünkü hani trend olarak iki bin üç yüzden başlayan bir trend hava e, hani e, olumlu esiyor. Hani satış için de çok fazla bir sebep olmuyor. O yüzden de hani e, yatay e, ve dar bantlarda gidip geliyor.
Ama e, her seferinde de yukarı doğru eğimli gidiyor. iki bin yedi yüz on üçün altına inerse S and P'de hani bir satış başlayabilir. Onun haricinde e, hafif hafif yukarı doğru devam edecek gibi ama dediğim gibi hareketler biraz yoruluyor. iki bin yedi yüz on üç desteği önemli. Altına kırarsa tekrardan iki bin altı yüz doksan altıya kadar satışlar hızlanabilir. Ondan sonra da farklı bir grafik konuşuyor olabiliriz. Şimdi Brent petrol tarafı dün, e, bayağı hareketliydi. Biliyorsunuz burada bir ters omuz baş omuz olma ihtimali var mı diyorduk. E, işte dün tetiklenebilecek noktalar vardı. Şöyle bir baktığımız zaman. Şimdi mesela hafta sonu eğitiminde en çok, e, bahsettiğim konu, e, buydu. Hatta dün de arkadaşlarla WhatsApp'tan bayağı bir yazıştık. Hatta çünkü, e, bizim için de, e, birebir bir örnek oldu, güzel bir örnek. Şimdi, e, bununla ilgili hazır eğitim demişken de arkadaşlar, e, burada, e, dün eğitimlerle ilgili çok fazla soru soruyorsunuz. Hani, e, konusu ne, işte beginnerlar için mi, işte, e, ne diye. Burada bununla ilgili bir va-, video çektim. Basit, e, neler anlatıldığını, neler edildiğini, ne olduğunu, ne gittiğini, e, her şeyi anlatıyor. E, bunu bir izlemenizde fayda var. Neler anlatılıyor, neler konuşuluyor. E, o yüzden önemli. Dediğim gibi dün, e, en çok konu üstünde durduğumuz işte burada altmış üç dolarları yukarı kırdığında momentum başlamış. Sonra tekrardan işin içine aşağı doğru o bant kırıldığı anda hani stop olmamız gerektiğini çok konuşmuştuk. Ve zaten dün o hareket geldi. Yani aslında hareket başlamıştı ama, e, altmış üç elli beşler direnç olup tekrardan, e, satışla karşılaşınca hani kaçtığınız anda altmış bir dolarlara kadar geri geldi ama sonra tekrardan kaldırdı. E, şimdi tabii günlüklerde hala trend olumlu. Tabii bu hareketin devamı için, e, işte dün bu döndüğü altmış üç, e, elliler, altmış üç seksenler şu bandın üzerinde bir kapanış olursa yetmiş dolar bandı açılabilir. Onun haricinde yani hani ille de bu formasyon var diye bu olacak diye bir şey yok ama, e, bantlar çok daraldı, Bollinger'lar. E, dolayısıyla bu yatay sıkışma önümüzdeki günlerde, e, bir tarafa kırılacaktır. E, dün en yüksek altmış üç yetmiş altıları görmüştü. altmış üç yetmiş altıdan altmış bir dolarlara indirmişti. E, bugün, e, bu geniş bandı muhtemelen birazcık daha sindirecek. E, birazcık daha şurayı çalışabilir. altmış üç yetmiş altılar kırılırsa, e, iş hareketlenebilir. Ama dediğim gibi çok, e, sert bir hareket ama günlüklerde hala olumlu. Günlüklerde hala senaryoyu, e, koruyor.
Ee, şimdi altın fiyatlarına bir bakalım. Altın fiyatlarında yorulduğundan bahsetmiştik. bin üç yüz yirmi altının hani artık bundan sonraki çünkü hedefi bin üç yüz altmış yedileri kırmaya olacaktı. Ama hani e, oraya kadar gidebilecek bir momentumu olmayabilir demiştik. Çünkü R S I tarafında da bakın bir önceki tepeyi geçemediğini söylemiştik. Negatif uyuşmazlık olduğunu. E, dolayısıyla hafif bir satışla karşılaştık. Gayet de normal. Şimdi birazcık daha seans içine e, dönersek e, şöyle bir baktığımızda hatırlıyorsanız şurası çok önemli bir noktaydı. E, bin üç yüz dokuzlar. E, işte mesela burada da güzel bir örnek stoplatmaya. Mesela buradaki önemli desteğini mesela hafif altına kırıyor, stoplatıyor. Ondan sonra gerisin geriye tekrardan bandın içine giriyor. İşte bu zaten bunlar çok önemli şeyler e, hani piyasalarda. E, o e, pivot noktalarda bazen kırıp hani o işte algıyı değiştirip satıcıyı yakalayıp tekrar döndüğü anda başlayan trendler. E, buralarda dikkatli olmakta fayda var. Ee, şimdi böyle baktığımız zaman bir iki bin bin üç yüz on altılar önemli direnç olacak. Ee, burada dün bin üç yüz on beşlere kadar çıktı. Oradan düzeltti bin üç yüz on bire, tekrar bin üç yüz on beşe geldi. Ee, bakalım buradaki şu bin üç yüz on altı bin üç yüz dokuz, e, örmesini ne yapacak göreceğiz. bin üç yüz dokuzun üzerinde tutunduğu sürece, e, çok bir problem yok. Eğer bin üç yüz dokuz kırılırsa, e, o zaman satışlar, e, biraz daha hızlanır. Yani ilk etapta bir bin üç yüz dört, arkasından da esas önemli kuvvetli desteği olacak bin iki yüz doksan yedi bölgesine doğru gelir. Yukarı doğru hareketin hızlanması için bin üç yüz on altının üzerine atılması lazım. Birazcık daha bir düzeltme süreci gibi geçecek gibi gözüküyor. Ee, birazcık daha altında, birazcık daha dolar endeksindeki gelişmelere de bakacak. Şimdi dolar endeksi demişken, e, dolara doğru bir gelelim. Şimdi dolar T L'de tabii hareketlerin çok isteksiz olduğu, hani aşağı doğru gelenlerin, gelişlerin momentumunun düşük olduğu, e, daha çok şu beş elli dörtten aşağı doğru düzeltirken daha çok yurt dışındaki dolar endeksinin zayıflamasından doğru geldiğimizi hepsini konuşmuştuk. E, işte enflasyon rakamları geldi. Tekrardan yukarı döndük. Hani buralarda güç toplamaya çalışıyor. Çok bir trend yok. Devamlı yataydayız. Haber akışı içeride, e, doları tetikleyecek haber akışı yok. E, daha çok yurt dışı, e, ağırlıklı gidiyoruz gibi. Şöyle birazcık daha iki saatlik baktığımız zaman işte beş yirmi beşler önemli bir destekti. beş yirmi beşlerin ileriki günlerde üstüne atması önemli iki saatliklerde.
E, görüntü olarak dün işte beş yirmi dörtlere kadar geldi. İşte tekrardan şey yaptı. Aşağıda en önemli beş on dört desteğimiz var. Ondan önce son şu dönem çıkardığımız şu beş on altı e, çift dibi var. Yani şu beş on altı beş yirmi beş bandının e, açıkçası birazcık daha örecek gibi. E, yurt dışı dolar endeksinde bir kuvvetlenme gelirse yirmi beşi üzeri atmaya çalışıp yirmi beş otuz bir bandına oturabilir. E, dediğim gibi içeride çok bir haber akışı yok etkileyecek. Birazcık daha on beş dakikalığa inersek şöyle. İşte dün yirmi dört yirmi üç seviyesinden döndü. E, yirmi elli yedi yirmi elli yedi önemli bir destek olacak bugün. Ee, yani yirmi elli yediyi kırmadığı sürece bir problem yok. yirmi elli yediyi kırarsa e, aşağıda bu sefer on sekiz yetmişler önemli destek olarak gelecek. E, şimdi yirmi dört yirmi e, şu hareketi düşünürseniz bu yirmiyi kırması durumunda e, tekrardan hedefler on altılar olabilir. Ama tabii bütün hepsini bu sebepleri tetikleyecek yan piyasalara, yani atıyorum işte yirmiyi kırması için bir sebep var mı veya dolar endeksi zayıflıyor mu? Ee, hani dolayısıyla mesela dolar endeksi zayıflar, zayıfladığı için oyuncular yirmiye verip yirmiyi kırdırıp on sekizden e, almaya çalışabilir mi veya on altıdan, veya dolar endeksi yükselmeye başladı. Tekrardan yirmi dört yirmi üçlere doğru bir yönelme olur mu? İçerideki haber akışları, işte bu Venezuela konusunu işte konuşuyoruz dış gündemde. Yani yarın öbürsü gün orada <clears throat> belki bir Amerika ile bir çakışma anımız olabilir. Ee, dediğim gibi e, bütün bunları izleyeceğiz ama hani görüntü olarak zaten hani dolarda çok bir trend yok. Ee, daha çok böyle e, gidip geliyoruz zaten e, yirmi beş ve on altı gibi dokuz bin liralık bir bandı şu anda örüyoruz. Ee, yirmi beşi geçmediği sürece dolar, yirmi beşin üzerinde kapanışlar yapmadığı sürece hani bu bantta yirmi beş on altı bandında trade imkanı verecektir. Bizim borsa tarafında hatırlıyorsanız bir düzeltme gelecektir ve hani artık gelmesi lazımdır diye konuşuyorduk. Ee, oradaki düzeltmeler e, zaten e, geliyor. Şimdi biliyorsunuz, şimdi bu vadeli taraf, V I O P tarafı günlük orta Bollinger bandına e, geliyor. Şöyle onu bir yarım saatliğini yan yana şöyle bir koyalım. E, şimdi zaten aşırı alımda olduğunu, burada bir çift tepe yaptığını konuşmuştuk. Seans içine indiğimizde e, esas önemli olan destek yeri e, yüz yirmi dokuz bin yedi yüzler olacak. Bugün önemli.
E, çok istekli aşağı inmiyor ama baktığınız zaman işte yurt dışı olumlu, işte dolar hani çok yukarı gitmiyor. Hani bu bir kar realizasyonu süreci. E, o yüzden hani bu düzeltme çok normaldi ve zaten geliyor. Şimdi yukarılara doğru yüz otuz bir bin dört yüz bugün önemli direnç olacak. yüz otuz iki bin üç yüz önemli direnç olacak Viop tarafında. Aşağıda da yüz yirmi dokuz bin yedi yüz önemli bir destek. yüz yirmi dokuz bin yedi yüzü kırmadığı sürece hani burada güç toplayıp tekrardan kaldırmaya çalışacak havayı bulursa. Ama e, hani hava yurt dışında bozarsa bu yüz yirmi dokuz bin yedi yüz çok önemli bir pivot nokta olacak. E, şöyle İ M K B yüzü e, günlük grafiğini şimdi zaten Viop tarafıyla hemen hemen aynı olduğunu görüyorsunuz. Bakın aynı grafik zaten. Hani burada hatırlıyorsanız İ M K B yüzde şunu söylemiştik. Bir üstte yüz altı bin altı yüz vardı, çok önemli direnci. Zaten oralara yaklaşıp satış gelmişti. Ondan sonra demiştik ki bu yüz, yüz, yüz bin yedi yüz daha önceki direnci patlattığı, artık destek olup olmadığını test etmeye gelecektir. Yani çünkü sert bir gitti. Hani artık burayı bir örecek. Burayı örecek. Bakın Bollinger Bandlar yavaş yavaş daralmaya başlıyor. Burayı ördükten sonra tekrardan bir yukarı dönmeye çalışacak. Ya burada buraya yüz altı bin lira doğru tekrar yönlendirip yönlenip hani burayı geçip geçemeyecek çift tepe olup olmayacağını veya geçip yüz on bine gideceğini konuşacağız. Ee, hava akışına göre, haber akışına göre yurt dışı, dolar e, veya e, burada işte yüz yedi bin, yüz bin yedi yüzlerde bir e, hani altına tekrardan geçerse satışta hızlanabilir ama şu andaki senaryo zaten e, çalışıyor gibi. Birazcık daha seans içi baktığımız zaman bist yüze e, yukarıda bugün yüz, yüz iki bin yedi yüzler önemli bir direnç, yüz iki bin yedi yüz yirmi beş. Esas önemli direnç yüz üç bin beş yüzler önemli bir direnç. Aşağıda dün e, yüz iki binin altına gelmedi. Hep bir destek buldu. Bugün yüz iki bin desteği önemli. yüz iki binin altında da e, yüz bir bin yüz önemli destek seviyesi var. E, bu seviye kırılmamalı veya ilk önemli kuvvetli desteği olacak bu realizasyonun. E, dediğim gibi birazcık daha işte e, buradaki tabii ki şeyi etkileyecek işte S and P'deki hareketler, e, dolar T L'deki hareketler önemli. Dediğim gibi bu çıkışta mal alındı e, yabancıdan ama hani bir düzeltmede e, ve hani havanın nasıl estiğini görmekte fayda var. Sonuçta buradan girerken de hani e, atıyorum işte yüz altı bine doğru oynarsınız ama e, aşağı doğru da e, seksen sekiz binlerden başlamış bir hareket var. Yani e, Trenin birinci, ikinci vagonu kalktı. Şimdi bir vagonlar böyle bir düzeltme yapıyor. E, buralar önemli. Dikkat etmekte fayda var. Yani bu bir düzeltme süreci. Bakalım e, tekrardan güç toplayıp gidebilecek mi? Yurt dışı buna izin verecek mi diğer piyasalar? E, izleyeceğiz ve göreceğiz. E, herkese kazasız belasız bir gün diliyorum arkadaşlar. E, sakince. <laughs> Ama dediğim gibi e, daha çok böyle Forex tarafında iş yapanlar için şu Brent'in e, hareketini gerçekten çok merak ediyorum. Yani şuradaki e, şu sıkışma, şu e, Bollinger Bandların daralması e, ileriki günlerde burada e, önemli hareketler olabileceğini gösteriyor. O yüzden e, Brent petrolde iş yapan arkadaşlar e, pivot noktalardaki e, disiplinlerinden kopmasınlar. E, tekrardan görüşmek üzere.